Geldi.
Ee, istiyorsanız hepsiniz ben yazayım.
Ben yazayım istiyorsan.
Ben yazabilirim ya.
Dur dur ben getireyim de yazayım.
Yaz yaz.
O sesi senin niye kalın?
Ben ne bileyim ya.
Havalar soğuk ya, benim de bazen öyle oluyor.
Olabilir yani.
Olabilir aslında.
Şuraya yaz, büyük sayfaya bak şuraya. Hı, şuraya.
Bunlar anne
Oraya yaz.
Sen yazmayı biliyorsun zaten, biz söylememize gerek yok. Yazmayı biliyor musun?
biliyorum.
İşte bunu polise verelim. Zaten polisin işte amiri gelmiyor diyor dediğim gibi. İki tane adam yolluyorlar. Bakıyorlar. Anladın mı?
Hı.
Baksınlar.
Ha, imzalı.
Ver biz de atıyoruz.
Bir dakika. Burası şu imza yeri yazayım.
Bizim imzamız da gerekiyor ya. Bizim imzamız da.
Bu benim dilekçem, imzamı atayım. Şimdi şey.
Ver ben kendi dilekçemi yazayım.
Dur ben hepimizinkini yazayım. Aynısı.
Hepimizinkini yazma. Hepsi kendimize özel bence. Öyle değil mi?
Aynı dilekçe, aynı dilekçeyi ya, aynı dilekçeyi yazalım
Şahsen ben.
Ver ben
Ya bir her.
yani.
kendi şeyimi yazayım.
Ben de kendiminkini yazarım.
Hı. Bir dakika ben geliyorum. Geldim ben.
Dur kanka. Şimdi şuraya yaz. İşte öyle ya.
Ee, bunları yaptıktan sonra güzel bir şeyler yapalım. Hmm, dilekçelerimizi yazalım. Götürelim, verelim. Ee, Engin de yazar. Bu Engin'e de yazalım. Ondan sonra gidelim biz verelim polise. Onlar kamera izni ne zaman verirlerse ona göre bakarız.
Aynen. Dur.
Dur. Bir versenize.
Dur. Bir de toplu imza atıyoruz.
Evet. Şu en alta ben imza atayım.
Ben atayım. Dur kanka sen de at.
Oha, bununki de Yunan mı ki?
Yok, değil.
Ben de şu sayfaya Engin için yazayım.
Şuraya.
Ama oraya da